To make a picture now, drawing can be fun. Let me show you how it's done. Draw us a picture, Louise. When I color in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real. Draw us a picture, Louise. Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So, draw us a picture. Merhaba, merhaba arkadaşlar! Merhaba Louie! Merhaba Yoko! Louie Louie! Yüzme havuzuna ilk giden kazanır, tamam mı? Tamam! <gülüyor> <gülüyor> Yoko! Yoko! Nereye gitti? Ben Kraliçesiyim. Harikasın hey, Yohoooo! Ben de dalmak istiyorum. Ama nasıl yapacaksın? Aaa hmm. evet buldum. Bekle hemen döneceğim. <laughs> kaydırak çizeceğim. Kaymak ve... Hop! Doğruca suyun içine dalmak için. Kaydırak mı? Ne kadar güzel bir fikir. <laughs> Kaydırağı yapmaya... Kenarlarını çizerek başlıyorum. Böyle bir çizerek aşağı doğru iniyorum geriye doğru çizip üstteki başlangıç çizgisiyle birleştiriyorum. Sonra kaydırağı çiziyorum. Tıpkı ilk yaptığım gibi diğer tarafın kenarını çiziyorum. İşte. Ama Louis, kaydırağı çıkmak için bir merdivene ihtiyaç var. Öyle değil mi? Kesinlikle. Merdivenin nasıl çizildiğini biliyorum ben. İyi izle. Merdivenin kenarları için iki düz çizgi. Diğerinin aynısı. Ve çıkabilmek için böyle küçük çubuklar. yarışına. Ne dersin bakalım Louis? Bekle Yoko. İlk önce yapmamız gereken bir şey var. İçin, İçin boyayı. Akıllı arkadaşlarımız. Kenarlar kırmızı. Yüzemiyorsun ve yüzme bilmiyorsan, yüzme havuzuna asla girmemelisin. Tamam mı? Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Ama ben denemek istiyorum. Hmm. Dur Sofi. Anne. Kolluklarını takmalısın. Biliyorum anne. İşte şimdi yüzebilirsin. başlayın. Böyle bir eğri çizin. Sonra çizgiyi geriye doğru takip edin ve üstteki ilk çizgiyle birleştirin. Kaydırağı çizmek için eğri bir çizgi çizmeniz ve en altta bitirmeniz gerekiyor. Sonra diğer kenar için ilk yaptığınızın tam olarak aynısını çizin. Geriye sadece merdiven kaldı. İki düz çizgi. Kayabiliyorsun Sophie. Sophie, birlikte koyalım mı? Yapayım! <laughs> Aferin Sophie. <gülüyor> <gülüyor>